Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün boğa burçlarıyla ilgili bir açılım yapacağız. Boğa burçlarını bakalım önümüzdeki günlerde neler bekliyor, bunlara bakacağız. Burcunuz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise bu mesajları dikkate alabilirsiniz. Bakalım sizler için neler geliyor önümüzdeki süreçte, sizi neler bekliyormuş, hemen bunlara bakalım. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz kanala destek için oldukça önem taşımaktadır. Ve bunları yapmak ücretsizdir. Alma verme dengesini korumak için kanala beğenip beğeni yapıp abone olursanız memnun olurum. Evet, açmaya devam edelim kartlarımızı. Bakalım yakın süreçte sizi neler bekliyor. Yakın sürecimiz 15 günlük, böyle 2 haftalık gibi bir sürecinizi kapsamaktadır arkadaşlar. Ona göre düşünebilirsiniz. Koç'tan başladık. Yine balığa kadar devam edip sonra tekrardan Koç'a dönüp bu şekilde döngümüzü devam ettireceğiz kanalda. Takipte kalabilirsiniz. Kendi burcunuzun, yükseleninizin veya ay burcunuzun videolarını izleyebilirsiniz yeni videolar geldikçe. Evet, kartlarınızı seçmeye devam ediyorum. Farklı destelerinizden kartlarınızı alalım bakalım. Bakalım neler geliyor size. Bir yandan da klasik tarotumuzu da açalım. Evet. Bakalım hangi enerjilerde olacaksınız? Neler sizi bekliyor yakın geleceğinizde? Bu arada benim iki kanalım var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur belki. Bilmeyenleriniz varsa onu da söylemiş olayım. LenoraTarot ve LenoraTarot Astro olarak iki kanalım var. İkisine de yine videolar koymaktayım. Bu kanala genelde burç videoları koymaktayım. Fakat yeri geldiği zaman bu kanala da yine aklımdaki kişi açılımları da koymaktayım. Duruma göre değişebiliyor. Bazen diğer kanalda sorun oluyor mesela. YouTube'la ilgili bir problem oluyor. Anlam veremediğim. Buraya yükleyebiliyorum. Yani her iki kanalımda aktif olarak kullanıyorum. Sizler de videoları takip edebilmek için ikisini de abone olup takip ederseniz zaten videolar yükledikçe, yeni videolar geldikçe hangi kanal olursa olsun bunları görüp izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi başlayalım bakalım boğa burçları sizi neler bekliyormuş yakın geleceğinizde.
İlk kartımız diyor ki çok çalışmanın ödülünü alacaksınız boğa burçları. Bir süredir çok fazla kendinize işe güce vermiş olabilirsiniz, yorulmuş da olabilirsiniz. Fakat diyor ki kartımız, çok çalışmanın ödülünü nihayet alıyorsunuz boğa burçları. Evet, inatçı bir yapıda olacağınızı yine görüyoruz bu yakın gelecekte. Sınırlarınızı zorlayacaksınız ve bazı mevzularda otoriter davranabilirsiniz. Yani ipler sizin elinizde olsun isteyebilirsiniz. Yönetmek, yönlendirmek isteyebilirsiniz boğa burçları. Bunu söyleyebiliriz ilk olarak. Ve evet, bazı mevzulara artık kendinizi bırakmayı istiyorsunuz. Sürekli bir direnme, sürekli bir inat yerine artık teslim olma durumuna geçmişsiniz. Bazı durumlar sizi pes etme noktasına yine getirecek olabilir. Bu sizi pes etme noktasına getirecek durumlar ile ilgili olarak da dediğim gibi artık kendinizi bir salıverme, olayı akışına bırakmaya geçebilirsiniz. Yani sürekli bir inat, sürekli bir inat sizi yoracağını görüyoruz ve baktınız ki olmuyor, artık bir teslimiyete geçeceğinizi görüyoruz. Yani kartlarımız size zaten bunu tavsiye ediyor. Diyor ki çok da fazla inatlaşıp kendinizi yormayın. Baktınız ki olmuyor, her şeyi siz kendiniz yöneteceksiniz, yönlendireceksiniz diye kendinizi yormayın. Baktınız olmuyor, uğraştınız olmuyor, olmuyorsa da bir noktadan sonra artık akışa teslim olmanız gerekiyor. Bu yönde yani bir uyarı vermiş oluyor kartlarımız size. Evet, eğer ki bir partneriniz var ise partnerinizle bir ayrılık durumu söz konusu olabilir boğa burçları. Ya da bir küsme, darılma, böyle mevzular olabilir. Çünkü partneriniz de yine bir zor bir süreçten geçiyor olabilir. O nedenle bazı boğa burçlarının sevgilileriyle veya partnerleriyle arası bozulabilir, açılabilir. Hatta ayrılığa varacak durumlar yaşanabilir ne yazık ki. Bunu verdi. Zaten inat konusu vermişti genel ruh haline baktığımızda. Mümkün olduğunca işte ayrılıklar olmaması için, kırgınlıklar, dargınlıklar olmaması için boğa burçları biraz hal ve hareketlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Yani eğer ki gereksiz bir mevzuysa özellikle de fazla inat etmemenizde ve olaya akışa teslim olmanızda fayda var. Ama zaten hani ciddi bir mevzuysa ve gerçekten hani haklıysanız tabii yapacak bir şey yok o konuda da. Fakat olabildiğince insanlarla inatlaşmamaya, işte kalplerini kırmamaya özen gösterirseniz iyi olur. Çünkü insan ilişkilerinizde dediğim gibi partneriniz olabilir, bu sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir veya herhangi bir aile üyesi de olabilir. Neticede çevrenizdeki insanlara karşı inatçılık eğer yapmazsanız, fazla ısrarcı ve kontrollü, aşırı kontrolcü davranmazsanız sizler için daha iyi olacağını Tavsiye ediyor kartlarımız. Bu yönde bir uyarı almış bulunuyorsunuz. Evet. Bu dönemde yine spiritüel gelişiminize daha fazla yönlenmeniz konusunda yine sizler için mesaj geldi. Yani meditasyonlar yapabilirsiniz. Sizi rahatlatacak, sizi ruhani olarak besleyecek şeylerle uğraşabilirsiniz. Belki dua edebilirsiniz. Dediğim gibi sizi ruhani olarak rahatlatacak aktivitelerde bulunabilirsiniz. Sizi neler rahatlatıyorsa bu şekilde davranabilirsiniz. Evet, iş hayatınızla ilgili, kariyer ve iş hayatınızla ilgili. Evet, saygınlık, iletişim ve dayanıklılık mevzuları öne çıkıyor. Yani iş hayatında saygınlığınızı koruyacaksınız kariyerinizde. Evet, istediğiniz işe sahip olmak veya işinizi kaybetmemek için zorunlu olarak bazen bazı yeri geldiği zaman gülümsemeniz ve bazı şeylere de katlanmanız gerekebilir boğa burçları. Bu da yine bir tavsiye niteliğinde sizlere. Yani iş hayatınızda da diyor ki hoşunuza gitmeyen durumlar olsa da sizin kontrolünüz dışında gelişen, kontrol edemediğiniz durumlar olsa da bazen gülümsemelisiniz ve olayları hani idare etmeye çalışmalısınız boğa burçları. Yoksa işte ayrılıklar, bitişler yaşanabilir diyor. Biraz idare etmeniz gerekiyor durumu diyor. İş ve kariyer hayatınızda da yine bu öne çıkıyor boğa burçları. Evet. Başka neler diyebiliriz? Kendinizi sevmeniz konusunda yine bir mesaj geldi sizler için. İçinizdeki sevgiyi uyandırın ve enerjiniz evrenin akışına bağlansın boğa burçları. Yani kendinizde sürekli kusurlar aramaktan vazgeçin. Daha yapıcı olun. Öz değeriniz, öz saygınız bunlar ön planda olsun. Yani kendinizi ihmal etmeyin. Sizi mutlu edecek, sizi huzurlu kılacak işlerle mümkünse meşgul olun boğa burçları. Evet. Ve hayallerinizle ilgili yine bir mesajımız geldi. Hayallerinizden asla vazgeçmemeniz konusunda bir mesaj geldi boğa burçları ve peşinden gidecek eğer ki gücünüz var ise hayalleriniz gerçek olur. Yani eğer ki bırakmazsanız, pes etmezseniz, çabalarınızı sürdürmeye devam ederseniz bir gün o hayalleriniz gerçeğe dönüşür boğa burçları bunu söylüyor. Yani pes etmeyin diyor özetle kartımız sizlere. Evet, devam edelim. Başka neler olabilir hayatınızda?
Zor bir karar almak durumunda kalabilirsiniz. Sizi ikilemlere düşürecek durumlar olabilir hayatınızda ve bu ikilemlere düşeceğiniz mevzularla ilgili iç sesinizi dinleyerek sizin için en mantıklı, en adil karar, yol, seçenek neyse onu seçeceğinizi görüyoruz ve bunu zaten bu şekilde yapmanız konusunda da yine kartlarımız size bir uyarı veriyor. Bazı bir takım durum veya olaylarla yüzleşebilirsiniz. Bazı şeylerin gerçeğini öğrenebilirsiniz. Bu zamana kadar belki üstü kapalı kalan bazı sırlar, durumlar, böyle mevzular varsa bunlar ortaya çıkabilir. Bu şekilde hem etrafınızdaki insanları hem de işte kendi iç hesaplaşmanızı yapabilirsiniz. Bir takım insanlarla yine bazı yüzleşmeler gerçekleştirebilirsiniz. Boğa burçları bunları verdi. Aydınlanacaksınız. Bazı konularda yine aydınlanacaksınız. Kapalı kalmış, gizli kalmış durumlar ortaya çıkacağı görünüyor boğa burçları. Evet, yine bu dönemde alma verme dengelerine dikkat etmeniz konusunda yine bir mesajımız geldi. Ne kadar alıyorsanız o kadar vermelisiniz. Yani insanların çok fazla böyle üstüne düşmeyin. Çok fazla hak ettiğinden de fazlasını vermeyin. Hak etmeyen insanlara fazlasını vermeyin. Kim hak ediyorsa gerek maddiyat olsun, gerek sevgi olsun, sizi hak eden insanlara hak ettiği değeri vermeniz konusunda yine bir mesajımız geldi. Zaten bununla ilgili de belki bir uyanış yaşayacağınız da görünüyor. Yani aslında sizin sevginizi, sizin desteğinizi kim hak ediyor? Bunların zaten daha böyle net farkında olacaksınız. Yani hayatınızdaki dostlarla düşmanları daha iyi analiz edip daha iyi anlayabilirsiniz. Bir takım bağımlılıklarınız olabilir boğa burçları. Takıntılarınız olabilir, takılıp kaldığınız konular olabilir. Bunlar sizi ileriye gitmekten ve kendinizi geliştirmekten alıkoyuyor olabilir ve sürekli geri kalmanıza sebep oluyor olabilir. Neticede bu bağlarınızı artık bir koparmanız gerekiyor. Sizi bu saplanıp bir yerlerde kalmaya iten durumlar her neyse, hareket etmenizi engelleyen bağımlılıklarınız, bağlılıklarınız, yani sizi olumsuz etkileyen her neyse hayatınızda bu durumları bir temizlemeniz gerekiyor. Bu şekilde de temizleyebildiğiniz zaman hayatınızdaki dengeyi sağlayabileceğinizi yine görüyoruz. Daha dengeli bir durum yaşanacak. Eğer bunlardan kurtulabilirseniz, aşırı bağımlılıklarınızdan veya bağlı kaldığınız, sizin elinizi kolunuzu bağlayan mevzulardan kurtulabilirseniz hayatınıza bir denge, bir düzen gelecek. Daha düzenli bir yol izleyebileceksiniz hayatınızda. Bunu söyleyebiliriz. Evet, yeni başlangıçlar yine sizler için görülüyor bu önümüzdeki dönemde. Yeni bir sayfa açmak isteyebilirsiniz. Yeni bir işe başlamak, yeni bir işe başlamak, yeni bir ilişkiyle ilgili yeni gelişmeler olabilir. Yeni bir sayfa açmak olabilir. Yeni bir ilişkiye başlamak olabilir. Bunların hepsine açıksınız. Yani yeniliklere açıksınız ve cesurca davranacağınızı görüyoruz. Yine bir yol yapma isteğiniz varsa bir yerlere, evet bu konuda da yine istekli ve cesur davranacağınızı görüyoruz. Yeniliklere karşı açıksınız ve cesursunuz. Boğa burçları, bunları görüyoruz önümüzdeki dönemde. Evet, bir süredir ya adım atayım mı atmayayım mı diye sürekli böyle düşündüğünüz, beklediğiniz mevzularınız olabilir. Bir süre durup düşünüp mantıklı kararlar almaya çalışmış olabilirsiniz ve nihayet bu bekleyip, sabırla bekleyip gözlemlediğiniz o hamleyi, o adımı atmak için beklediğiniz mevzuyla ilgili nihayet adım atmanızın zamanı gelmiş olabilir boğa burçları. Evet, eğer ki bir dişil bir enerjiyseniz, yani dişi bir boğa burcuysanız, hayatınızda yine bir yükselme görüyoruz. Kariyerinizde yükselme, hayatınızın her alanında bir yükselme, bir saygınlık kazanma durumlarından yine söz edebiliriz burada. Şanslı, bolluk ve bereketin yüksek olacağı bir döneme girebilirsiniz ve dediğim gibi yükselme yaşayabilirsiniz her alanda boğa burçları. Evet, eğer ki bir erkek boğa burcuysanız ise hayatınızdaki güçlü karakterdeki bir kadından, anneniz olabilir, partneriniz olabilir, yine yakın çevrenizden birisi olabilir. Bu insanın size vereceği yine o destekle birlikte bir yükselme yaşayabilirsiniz. Bir saygınlık, bir yükselme yaşayabilirsiniz boğa burçları. Evet, hızlı hamlelerde bulunacağınızı görüyoruz. Fakat kartlarımız size diyor ki mümkün olduğunca çok ani, atarlı hareketlerde bulunmayın boğa burçları. Çünkü eğer ki böyle atarlı hareketlerde bulunursanız, yani çok ani, hızlı, öfkeli davranışlarda, tutumlarda bulunursanız bu sefer hayatınızda önünüze çok daha fazla zorluklar çıkabilir boğa burçları. Biraz sakin kalmaya, gerekirse durumları idare etmeye çalışmalısınız ki önünüze daha fazla zorluk ve engel çıkmasın. Yani eğer ki böyle ani davranışlarda bulunursanız, öfkeli davranışlarda düşman sayınızı arttırabilirsiniz mesela, bir örnek vermek gerekirse. Çevrenizde size düşman olan insanların sayısı artabilir veya durduk yere farklı engeller yaratmış olabilirsiniz kendinize bu davranışlarınızla birlikte. Yaratacak olabilirsiniz yani. Dikkatli olmak gerekiyor. Çok ani, fevri davranmamak gerekiyor.
Davrandığınız takdirde çok daha fazla çaba harcamanız gerekebilir olayları toparlayabilmek adına tekrardan ve engelleri, pürüzleri temizleyebilmek adına işleriniz zorlaşabilir açıkçası. Bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, aile hayatınızda mutlu, huzurlu günler sizi bekliyor diyebiliriz. Neşeli, mutlu, kutlamaların olduğu güzel bir dönem sizi bekliyor aile hayatınızda. Evet, bu güzel bir haber. Bir partneriniz varsa, eşiniz varsa, eşinizle, partnerinizle işte daha böyle uyumlu bir enerji içerisine gireceksiniz. Yine gücünüzü kontrol etmeyi öğreneceksiniz boğa burçları. Yani yeri geldi mi sessiz davranıp alttan almayı öğreneceksiniz diyebiliriz. Bu sürecin yine bu şekilde olması konusunda bir mesaj aldık. Biraz daha uyumlu, biraz daha alttan alan ve sessiz davranıp yavaş hamleler, <laughs> yavaş adımlar, düşünerek atılan adımlar, bunlar çok önemli bu dönemde sizler için. Evet, yine yeni bir başlangıç yapacağınız görünüyor. Bir konuya karşı tutkulu, heyecanlı bir başlangıç yapabilirsiniz. Sizi mutlu edecek, sizi pozitif olarak etkileyecek bir şey olabilir. Mesela bir hobiye başlayabilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yine ilişkinizle ilgili yeni bir karar alıp onu uygulayabilirsiniz. Neticede hayatınızda sizi mutlu edecek, pozitif anlamda etkileyecek böyle bir yenilik, bir tazelik enerjisi var. Bu da yine hoş bir durum. Evet ve yine bazı konularda, yani bir süredir uğraştığınız, çabaladığınız bazı konuların nihayetine erdirebileceksiniz. Yani sonunu göreceksiniz artık. Yani uğraşıyorsunuzdur, uğraşıyorsunuzdur, bir türlü tamamlanmayan bazı süreçleriniz olabilir. Yine bunu kendinize göre alın. Bu bir iş olabileceği gibi bir ilişki de olabilir. Dediğim gibi. Ya da işte örnek verelim, örnekleri çoğaltalım. Bir mahkeme vardır, bir türlü sonuç gelmemiştir. Neticede onun sonucunu alabilirsiniz. Başvurunuzun sonucu nihayet tamamlanabilir. Yani bir tamamlanma enerjisi var. Böyle yarım kalan işleriniz varsa bunların bir tamamlanacağını yine görüyoruz. Bu konularda güzel bir zafer elde edeceksiniz. Bir tamamlanma olacak. Evet, duygusal bir başlangıç yapma ihtimaliniz olduğu yine görülüyor bu dönemde. Güzel duygusal bir başlangıç yapabilirsiniz hayatınızda. Evet, bu da sizi tabii olumlu bir şekilde etkileyebilir. Duygusal bir adım da yine alabilirsiniz. Böylelikle güzel duygusal bir mesela ilişki başlayabilir ya da sizi mutlu edebilecek bir gelişme olabilir hayatınızda.
Evet, bir süredir elinizdekilere sahip çıkma, kontrollü olma konusunda tedirgin olduğunuzu görüyoruz. Yani çok tutumlu, aşırı tutumlu davranıyor olabilirsiniz. Maddi olarak özellikle de kaygılarınız olabilir. Elinizdekileri kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz. Bunları yine verdi bize ve bu konuda bir aydınlanma yaşayacaksınız nihayet. Yani maddi konularla ilgili bir eliniz dara düşmüş olabilir. İşte bu sebeplerden dolayı da tutumlu olmaya çalışıp parayı iyi idare etmeye çalışıyor olabilirsiniz boğa burçları. Bu konuyla ilgili bir aydınlanma yaşayacaksınız. Belki yeni bir fırsat bulabilirsiniz, yeni bir gelir kapısı bulabilirsiniz. Neticede bu maddi sorunlarınızı çözmekle ilgili bir uğraşınız olacak. Bu konularla ilgili bir çıkış yolu bulmaya çalışacağınızı görüyoruz yine. Evet, arkanızdan çevrilen oyunlar, size tuzak kuran insanlar olabilir. Sizinle rekabete giren insanlar olabilir. Bu konuda da dikkatli olmanız konusunda bir uyarımız geldi. Evet, bu konuda dikkatli olun. Yani size yaklaşan, yanaşan insanların gerçekten iyi niyetli mi yoksa kötü niyetli mi size yanaşıyor? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor boğa burçları. Evet, aklınız karışabilir, kafa karışıklıkları yaşayabilirsiniz. Çünkü hayatınızda bazı net olmayan durumlar olabilir. Bu net olmayan durumlarda sizin kafanızı iyicene karıştırabilir. Yani hangi seçeneği seçsem, onu mu seçsem, onu mu seçsem, ne yapsam, hangi yolu tercih etsem gibi böyle bir bocalama dönemine girebilirsiniz. Neden? Çünkü önünüzü göremediğiniz için. Önünüzü göremediğiniz için net kararlar alamayabilirsiniz ve kafanız karışabilir bu konularda. Bunu da verdi. Evet, bu konularla ilgili de dikkatli olmanız lazım. Mümkünse bir şeyler netleşene kadar bir tercih, bir seçim yapmayın boğa burçları. Önce bir bekleyin, bir netlik olsun. Ondan sonra kararınızı verirsiniz. Bu şekilde sizler için daha iyi olacaktır. Evet, boğa burçları sizler için yorumumuz bu şekildeydi. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.